Böylelikle internet haber sitesindeki gelişmelerimizi burada noktalıyoruz biz. Şimdi kısa bir ara diyeceğiz. Daha sonra gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Ve bu haberle birlikte şimdi kısa bir ara diyeceğiz. Daha sonra yeniden karşınızdayız. Ve bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz değerli izleyenler. Gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın yine aynı saatte buluşuncaya dek hoşçakalın. Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz değerli izleyenler. Gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın yine aynı saatte buluşuncaya dek hoşçakalın. Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz değerli izleyenler. Gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın yine aynı saatte buluşuncaya dek hoşçakalın. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın. Bu haberle ana haber bültenimizi noktalıyoruz değerli izleyiciler. Gelişmeleri sizlere aktarmış olduk. Yeniden gelişmelerle karşınızda oluncaya dek hoşçakalın. Değerli izleyiciler, bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek hoşçakalın.